Mikrofon da bir sensördür, telefon da bir sensördür.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Makineler de tıpkı insanlar gibi farklı şekillerde öğrenir.
Size verdi.
Sistem bu veri üzerinden örüntüleri geliştirir.
Saat tam 4'te başlayacaktım ama biz saat
Bu veri içindeki örüntüleri, kalıpları öğrendikten sonra geleceğe yönelik yeni tahminler nasıl yapabilir bunu öğrenen yöntemlerdir.
başlamış. Hızla ben de açayım. Şuraya bulamadığım için şuraya kaçacağım. Yok. Nerede be bu?
Modern Zaman İşleri yeni bölümüyle yarın 21'de TRT Belgesel'de.
Nerede be bu?
Kira geliri elde edenler ve kiracılar. Günlük ve haftalık gibi kısa süreli konut kiralamaları da dahil olmak üzere tutarı ne olursa olsun kiraya ilişkin tahsilat ve ödemelerin tamamının banka veya posta idaresi aracılığıyla yapılması zorunludur.
Vallahi de yok. Billahi de yok.
Ödemelerin elden yapılması durumunda kira geliri elde edenlere ve kiracılara her bir işlem için 7.000 liradan az olmamak üzere elden ödenen kira tutarının %10'u oranında ayrı ayrı ceza kesilmektedir.
Arkadaşlar yok.
Ancak kirayı elden ödeyenlerin durumu ödemeyi takip eden 5 iş günü içinde kendiliğinden ibraya edilmesi halinde kiracıya ceza kesilmeyecektir.
Bir dakika ben de şöyle yapayım. Cevabını iPad'dayacağım.
Sorularınız için Vergi İletişim Merkezi'ni arayabilirsiniz.
Bu gibi tamam ghost mudur nedir?
Vergi geleceğimizdir.
İndirdim ama
Hazine ve Maliye Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı.
neyse. Adam.
Ben Hamza Demirkapı. 10 yıldır antika dünyasının bir parçası olarak çeşitli yerleri gezer ve hikayesi olan eşyaları yeni sahipleriyle buluştururum.
Allah.
Hikayesi olan eşyaların peşinde dedektiflik yaparken bambaşka mekanlarda kendimi bulurum.
Batırmasın.
Tamam.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakabilir miyim?
Tabii tabii, buyurun. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz.
Kıyafet arıyorum ben.
Böyle yok.
Fotoğrafçıyım.
Evet.
Böyle eski kıyafet bana lazım. Eski dönem kıyafet.
Anladım. Nasıl bir şey?
Ne lan bunlar?
Renkli mi olsun, sade mi?
Çok renkli olmasın. Böyle sade, sade şık.
Ya bana yeni gerek değil.
Böyle anladım.
Eski İstanbul'un kıyafet arıyorum ben.
Dönem yani gibi.
Evet, dönem kıyafet.
Yok arkadaş.
Bu konuda bence Hamza abi size yardım edebilir.
Yok abi ya.
Ben ona söyleyeyim gelsin.
Oyunu arayacağım.
Olur. Hamza abi.
Bulacağım.
Hamza abi orada mısın?
Efendim Muanna.
Bir gelir misin abi?
Geldim.
Bakıyorum bakıyorum.
Bir bayan geldi de eski dönem kıyafet falan istiyor galiba.
Şey, bunu silelim ama. Böyle koymayalım.
Ha tamam. Tamam.
Arkaya koyalım.
Tamam.
Arkadaşlar ben onu silmişim.
Hoş geldiniz. Merhaba Hamza ben.
Merhaba, hoş bulduk. Mila ben.
Memnun oldum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ama ölmüyor.
Şimdi ben fotoğrafçıyım. Eski kıyafet arıyorum.
Hı hı.
Dönem kıyafet. Böyle eski İstanbul fotoğrafları yeniden çekeceğim.
Anne su versene, çok susadım.
Çok güzel.
Yeni insanlar olacak.
Bu beni çok susattırdı ya.
Ama dönem fotoğrafları canlandıracaksınız herhalde.
Anne.
Evet, tabii ki.
Çok güzel.
Hı hı. Yardımcı olur musunuz?
Olur tabii ki, tam yerine geldiniz. Nasıl bir şey olacak? Kaç tane modeliniz var?
İki tane modelim var.
Hı hı.
Bir tane kız, bir tane erkek.
Tamamdır. Süper. Beden ölçüleri ben sizden alırım ama önce nasıl bir şey? Yani böyle öyle renkli şeyler mi kullanalım? Böyle 70'ler 80'ler yoksa biraz daha geriye gidelim, biraz daha ağır böyle İstanbul'u ağırlığını mı hissedelim?
Versene.
Nasıl bir şey istersiniz?
Çok renkli olmasın. Biraz ağır olabilir.
Evet, bulamıyoruz.
Ağır olabilir.
Evet.
Eyvallah.
Çünkü silmişim.
Ben size birkaç görsel göstereyim.
Benim kafama var ya. Hadi bak küfür edecektim az kalsın ama kafam.
Zamanınız varsa. Buyurun şöyle alayım ben size. Birkaç görsel göstereyim ben size.
Tamam, olur.
Benim kafam yanlış bitmiş olmuş arkadaşlar.
Muamma o arka şeyler var ya, dönem hani ayırdığımız hani yeşilliği.
O yüzden
Tamam bir bakayım hangi
Evet, bir bakar
yapamam.
tarafta?
arkada. Siz buyurun keyfinize bakın.
Minecraft'tan yapabilirim ama
Ben geleceğim hemen.
Bunun fermuarı bozuldu sanki.
arkadaşlar ben onu indirip de geliyorum.
Hallederim. Şunu 20 mi 22 mi?
Arkadaşlar burada arattım.
Ben 20 yapalım. Ben bütçenizi şey yapmak istemiyorum, zorlamak istemiyorum.
Çıkmıyor. Hiçbir türlü çıkmıyor.
Çünkü bu benim keyif aldığım bir alan. Yani hani bu paranın dışında oradaki bir aramak, belki size kıyafet ararken ben kendim bir şeyler alıp satacağım.
O yüzden ben de bunu oynamıyorum. Sizin istediğiniz oyun
Genellikle öyle oluyor bizim işte. Böyle bir şey olacak.
tövbe.
İstanbul turu olacak benim için.
O yüzden videoyu kapatmak zorundayım.
Yani keyif daha yüksek kârından.
Bugün de arattım arattım
O yüzden eyvallah.
Güzel.
bulamadım. Çok
Tamam.
Teşekkürler.
özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim arkadaşlar ya.
Sizden bir numara alalım. Muamma numaranızı alsın.
Ağlayacağım yemin ederim ki ya.
Bahsettiğiniz fotoğraflardan da gönderin de buna göre ilerleyelim.
Benim salak kafam gitmiş oyunu
Tamam.
Tamam.
silmiş ya.
Benim de kaç tane örnekler var.
Tamam.
Daha ben size
Ben
Ya da kendisi de silinmiş
göndereceğim.
ararım zaten.
olabilir.
Hallederiz.
<clears throat> 6 ayda bir artık uygulama bu tablet telefonlar
Hadi abi. Her zaman bekleriz.
Teşekkürler. İyi günler.
Eşinize selamlar, hürmetler.
sıfırlanıyor. Ama kendisi sıfırlanıyormuş arkadaşlar. Ağlayacağım yemin ederim ki ya. Haberlerde öyle diyorlardı en son. Ece bana söylemiş yani süt kardeşim. Neyse videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.